Yiğit ne yapıyorsunuz? Evet. Alın sizden burcu fırkati bu getirdim. Ne fikri geldi anneciğim? <laughs> nasıl? Squid game oynamak istiyorsun. Evet. Aa o nasıl bir oyunmuş öyle? şöyle? şey var Kırmızı ışık yeşil yok. Yeşil Öyle mi? Kırmızı ışık yeşil ışık. Ha oyun bu böyle. Kazanan bunu mu alacak şimdi? Evet. Ay inanmıyorum ya. Tamam o zaman hadi gel bize kurallarını öğret. Öyle oynayalım hadi gel. Aa ama oradaki oyuncak bebekten ben sevmiyorum ona korkuyorum ben. O gelmesin olur mu? Ha? Onu çağırmayalım öyle oyun olur mu Asel? Öyle bir oyun olur mu anneciğim? <laughs> tamam o zaman hadi öyle yapalım. <laughs> <laughs> Squat Game. <laughs> hadi gel seninle oyun olacak. Nasıl ya çağırdın mı şimdi onu? <gülüyor> <gülüyor> İnanmıyorum hani çağırma demiştim. E ne yapacağız şimdi? Ben çok korkuyorum ondan. Şimdi gelirse ben oynayamam ya. Aa inanmıyorum arkadaşlar bakar mısınız hala çağırıyor çağırma kapat gelme de gelme hayır gelmesin ya aa ben ne yapayım, game kızı hayır gelmesin hayır kim gelmesin kim gelmesin, gelmesin. kim gelmeyecek sen istemiyor musun aa yiğit, hadi gelmesin de ya iptal et onu gelmesin ne yapalım Asel biz aramış Arama şimdi gelecek. Eyvah o ne arkadan? Hey, Asel o ne arkadan gelmiş Squid ya. Asel ne yapacağız? Ne yapacağız Asel? Hmm. Aa orada ya bak geldi. Hey, Anlamıyorum. Yiğit O zaman saklanalım mı? Hadi o zaman saklanalım. Bak, Hadi koş koş. Bayanmedin. Nereye? Nerede? Buraya mı saklanacak? Hadi saklan bakalım. orayı saklan bakalım. Ah sen, sen de şuraya saklan bakalım. Hadi şuraya saklan sen de bakalım. Hii, gelip bizi bulmasın ya. Aa hadi çek çek onun arkasına saklanalım. Evet kimse gözükmüyor ama iyi senin başın gözüküyor oradan ya. Hii, ya gelir seni bulursa acaba nerede saklansak daha iyi bir yer var mı Sen, Sen de oradan gözüküyorsun biliyor musun? Aa hepiniz de gözüküyorsunuz. Yatak odası. Yatak odası mı? Olabilir. Çocuk odası da olur aslında. Hadi Asel gel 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 gel. Skoyt yeniden hadi bakalım. Aa Asel hadi. Sen nereye gidiyorsun Yiğit? Asel hadi gel sen de saklan çabuk çabuk geldi geldi. Hadi git gel, git. Nerede saklanacaksın? Ha orada mı saklandın? Tamam. Yiğit orada saklandı. Bence burası iyi gibi ya. Hadi sen de oraya saklan. Tamam. Hadi sen de oraya saklan hadi. Aha, aa da Bence bu sefer bulamayacak, bulamayacak. Aa, git burada mısın? Aa, burada değilsin. neredesin? Ha, şurada mısın sen? Aa, aa tamam saklanın. Siz burada sizi bulamazsın. Hadi saklanın. Hadi arkadaşlar, acaba ben nereye saklansam ki? Ben nereye saklansam? Gidiyorum ben de saklanmaya. Güzel olmuş ya. Başka kim yaptı böyle kule? Aa, çok güzel. Çok beğendim bakayım. Vaa, wow, bu kimin kulesi oldu şimdi? Aa, senin mi? Ben de cadının kulesi zannettim. Şu masallarda kötü cadılar var ya. Onların kulesi zannettim ya kocamanmış. Sen ne yaptın ha sen? Sen de mi yaptın? Aa, seninki de güzelmiş, küçücükmiş. Aa, sen, senin kanatların mı çıktı? Ay bakayım kanatlarına. Ben bakayım. Aa. Ay çok güzel olmuş. Benim olsun mu o kanatlar? Ay çok beğendim ben ya. Benim olsun benim. Aa o ne? Aa o ses nereden geliyor ya? Kim geldi acaba? Bakalım mı be? Aa ay sen kim geldi? Git bak kapıya bak. Hadi kapıya bak bakalım kim geldi? Kim geldi? Aa hadi koş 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 koş. Allah Allah bu ses de ne yahu? Allah Allah dur bakalım. Kim geldi? Aa hello Emur falan mı geldi acaba? Bakalım be. Ay kimse de yok. Aa kimse de yok. Hadi bakalım bize öyle geldi galiba çocuklar. Hadi bakalım kimse de yok. Hadi gel. Ay sen gel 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 gel. Aha. Aa kimse de yokmuş. Oradan, ben, ben. Oradan bak. bakalım kim geldi. Hadi bak bakalım kim geldi? Alo hadi. Ah çalışmıyor mu? Kim varmış orada? Gözükmüyor. Kim varmış? Aa kimse de yok yahu. Aa bakalım bakalım. Kimse de yok. Kim geldi? Ah kim geldi? Acaba Hello Neymar falan mı Yiğit? Hadi gel bakalım Hello Neymar geldi galiba. Hii. Hadi gel saklanalım biz ondan. Hadi gelin arkadaşlar çadırımıza gidelim. Hadi kamp çadırının içine hadi gelin. Koş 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 koş. Hadi gel. Bak sen ham yapar yoksa gelirsen. Hadi koş sen koş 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 koş. Hadi herkes çadırına. Herkes çadırına girsin. Aa, git git git. Ay sen nerede kaldın Yiğit? İnanmıyorum ya. Yiğit ham yaparsa ne yapacağız? Aa, çocuklar siz burada mısınız? Bakayım camdan. Ah camdan bakayım. Ha, ah, oradalarmış. Hadi bay bay. <laughs> Hadi saklanalım. Ben de saklanıyorum. Dur gelin ben de. Hadi geliyorum evinize geliyorum. Hadi gel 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 saklanalım. Yiğit Yiğit neredesin? Yiğit evin mı aldın ha. Nerede kaldı bu? Niye gelmedi bu Yiğit? Yiğit çabuk gel. Yiğit. Ah, ne yok arkadaşlar. Yiğit nerede? sen gel. Koş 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 gel hadi gel. Hadi gel koş. Aa ya Hello Neymar gelirse ne yapacağız? Hii, hadi koş koş gel şu kuleyi de alalım. Onu almasın bu güzel kuleymiş bizim. Gel hadi gel. Gel koş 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 gidiyoruz gel. Hadi gel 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 koş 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 çabuk. Ay çabuk saklanalım biz yahu. Hadi çabuk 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 saklanalım biz gel. Hadi çabuk saklanalım. Aa, aa bak bak Hello Neymar. Hadi sen de. Aa sen suyuz ama ben sanmıyorum ya. Üçünü suyuz. Ben nereye gireyim? Tamam onu da alalım da Helone'im almasın diye getirdim ben onu. Hadi ama sen sığıyorsun da ben sığamayacağım çocuklar. Ben nereye gireyim? Hadi bana bir fikir verin ya. Acaba sizin odanızda mı saklanayım ben? Anne. Ha? Nereye girelim? Hadi gir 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 gir. mı? Yer var mı bana da? Bana yer yok mu? Aa yer yok galiba. Bana çocuklar ne yapacağız? Aa yer yok. Şöyle kapatalım mı? Şurayı da kilitleyelim şöyle. Aa Yer var mı? Ay ben oraya sığamam ki çocuklar ya. Ben oraya sığamayacağım. Durun bakalım ben sizin odanızda falan saklanayım. Olur mu öyle? Evet. Hadi bakalım Hello Neymar mı geliyor? Evet. Aa dur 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 zil çaldı bakalım. Açmayacağım ama kapıyı ya. Hadi bakayım Hello Neymar geldi. Aa hadi bakalım Hello Neymar mı? Aa dur bakalım. Galiba orada çocuklar ne yapacağız? Aa bu kim? Öyle boşuna mı korktuk çocuklar biz? Aa, aa. Çok hoşuz, Melek geldi. Evet. Bize melek geldi değil mi? Helo Neymur gelmedi. Çok şanslıyız çocuklar. Hadi al bakalım şekerlerinizi yiyin. Hadi bakalım. Aa, aa. Neler sen de mi yiyorsun? Hem bize hediye getiriyorsun. Hem sen de mi yiyorsun? Aa, aa. bu nasıl bir periymiş ya. Nasıl güzel periymiş. Aa, aa bu nasıl bir peri yahu böyle. Sen nereden geldin? Aa dön bakayım ne güzel kanatların varmış senin böyle. Wow çok güzelmiş ya harika. Tamam hadi al bakalım teşekkür ederiz. Peki bana ne getirdin? Ne getirdin bana? Boncuk. Boncuk mu getirdin? Bana bir şey getirmemişsin ya. Aa, aa bu nasıl bir peri böyle. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Peri. Hadi bakmıyor bile bana. Peri. Hadi bay bay. Peri.